Meğer bu gagasız şöhretli bir bahisçiymiş. Zakarya'nın alengirli tertibiyle gelmesi de boşuna değil. Cemiyet için getirtmişler bunu.
Amele cemiyeti.
Artin'in başında olduğu amele cemiyeti. Eğer ben Eşref Aziz'sem, sen şimdi dile gelmezsen, Azrail buraya gelir. Alelacele. Lakin ben seni öldürmeden evvel her şeyi konuşmuş olmak isterim. Zira söylemediklerinde ölüm ihtimalin kadar yaşama ihtimalin de saklı. Şimdi dosdoğru anlat, adam gibi. Yalan yiğidi mundar eder.
Cemiyet için getirildiğim doğrudur. Zakarya'nın tertibiyle getirildiğimde.
Ulan bildiklerimizi anlatıp durma bize. Bahisçiyi cemiyetin başına niye geçirmek isterler? Onu anlat.
Çünkü cemiyetteki işçilerin senetleri var elimde. Birçoğu da bana borçlu. O senetler benim hayatımın teminatı. Yani beni öldürseniz de fayda etmez. Beni öldürdüğünüz saniye başkasının eline geçer hepsi.
Neyin nesi bu senetler?
Oynamak isteyip de parası çıkışmayanlara kredi açarım. Kazananların ödemesini hemen yaparım. Kaybedenlerinse faiz gününe kadar beklerim. Al gülüm, ver gülüm. Üçkağıtçılık değil ya bu. Kimseyi zorla oynatmıyoruz.
Ulan kepere!
Yiğidin ürkeği uzun yaşar Toraman. Elleşme.
Tünel çizimleri tamamlandı mı?
Gayret ediyoruz paşam. Fakat bundan sonra güzergah hakkında kimseye malumat verilmemesi emredildi.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Kimse derken?
Size de paşam. Emir bu şekilde. Güzergah üzerinde yalnız biz çalışacağız. Tetkikleri tamamlayıp hünkârımıza bizzat biz arz edeceğiz.
İsmail Paşa, buraya geldiğinizi kimse biliyor mu?
Hayır hünkârım. Beni kimse takip etmedi.
Zülüflü İsmail Paşa, Ahmet Paşa ile alakalı söylediğiniz iddialar güçleniyor. Sarayda öldürülen katip bir not bırakmış. Orada hainin Ahmet Paşa olduğunu söylüyor.
Biliyordum hünkârım. Beni bu düşünceye teşvik eden de teşkilatın söyledikleriydi. Emir verin tutuklansın. Sorgusunda bizatihi olup bu işi benim üstüme neden attığını öğrenmek isterim.
Ben şimdi sizi gözlerimle görüyorum paşa. Sizin burada olduğunuzdan nasıl eminsem, Ahmet Paşa'nın mason olduğundan da öyle emin olmalıyım.
Hünkârım, affınıza mağruren daha nasıl emin olacağız? Ona lütufta bulunuyorsunuz ama ben eziyet çekiyorum.
Biraz daha sabredeceksiniz paşa. Selanik'teki sokağa çıkma yasağı sebebiyle masonlar toplanamıyor. Fil hakika, masonlar gazetede söyledikleriniz sebebiyle sizi üyeleri sanıyorlar.
Evet hünkârım.
Şimdi İsmail Paşa, onların payitahtta buluşmalarını sağlamalıyız.
Hamlemizden sonra korkuyorlardır hünkârım. Peşlerinde olduğumuzu biliyorlar. Toplanmayacaklardır.
Mecbur bırakacağız paşa. Şimdi siz benim söylediklerimi harfiyen büyük bir gizlilik içinde yapacaksınız.